Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için sevilen oyuncularımızın özel hayatlarından paylaştıkları özel görüntülerden yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olup abone olup yorum yazıp beğeni atmayı da unutmazsınız arkadaşlar. Özge Yağız'ın Ramazan ayından ilk paylaşımları geldi arkadaşlar. Ramazan ayının ilk günlerinden ilk paylaşımlarını yapan güzel oyuncumuzun güzelliğiyle yine de göz kamaştırıcı paylaşımları herkesin gözlerini kamaştırdı. Yepyeni en özel paylaşımları görmek istiyorsanız kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Seyran.